Merhaba sevgili dostlarım, hoş geldiniz kanalıma. Bugün nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Bakalım bugünkü yeni kahve falı yorumunuza neler çıkacak? Siz dileğinize tutun, niyetinize edin. Zil bildiriminin tümünü işaretleyerek kanalıma abone olabilirsiniz. Neyse haliniz o çıksın bugünkü yeni yorumunuz diliyorum ve açıyorum güzel dostlarım. Sağ olun, var olun. Hepinize de ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Beni izlediğiniz için, beğenip yorum attığınız için. Bakalım neler çıkacak. Başlıyorum dostlarım. Evet, bakın bu fincanınızın içi arkadaşlar. Şöyle göstereyim, siz de görün bakın. Şöyle bakın. Bakalım neler çıkacak dostlarım. Arkadaşlar dışarıya çıkarttığınız bir konu var. Yani evin içinden mi, iş yerinin dışından mı, sosyal çevrenin dışından mı? Bu konu dışarıya taşmış. Yani onu bir an önce içeriye almanız lazım. Çok böyle fazla dedikodular dönüyor. Yani niye dışarıya yansıttıysanız öyle söyleyeyim size. Bunu içeriye alıp kimseye söylemezseniz bu sıkıntılardan da kurtulacaksınız. Arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Yeni telefon aldım. Yeni bakın yaka mikrofonu aldım. Yorumlara bir daha yazmayın. Sizden ricam, sesiniz az geliyor diye. Yani her şeyi yaptım. Zaten ben sesi az gelenlere de bakıyordum. Seste bir sıkıntı yok. Ben videoyu yükledikten sonra sese hep bakıyorum. Seste bir sıkıntı var mı? Gözükmüyor. Yani sizin telefonunuza da sıkıntı olabilir. Farklı bir sıkıntı olabilir. O yüzden bakın yaka mikrofonu hem de en kalitelisini aldım. O yüzden yorumlara yazmayın. Yani yazıyorsanız da yazanlar şöyle söyleyeyim, sizden ricam yazmayın. Bakın en güzel yaka mikrofonunu aldım yani. Daha bir şey yapamam yani. Çünkü bakıyorum seste benim telefonumda, başka telefonlardan da bakıyorum, hiçbir sıkıntı yok. O yüzden yazmayın. Şöyle söyleyeyim, 30'lu yaşlarında burada bir bayan var. Size çok güzel bir iş teklifinde bulunacak. 30'lu yaşlarında, onu söyleyeyim, çok güzel bir iş teklifi var. Çok ağlamalarınız var. Bakın dışarıya taşmış. Çok fazla sıkıntılar görüyorum. Çok fazla ağlamalar görüyorum. Ama siz bu ağlamalarınızdan kurtulacaksınız. Yeter ki isteyin. Ben yaparım, ben ederim derseniz bu ağlamalarınızdan da kurtulacaksınız güzel takipçilerim. 5 ya da 10 gün içerisinde büyük bir gelişme var. Evin içinde, iş yerinde, sosyal çevrede, özel hayatınızda da olabilir. Yani 10 gün ya da 5 gün içerisinde çok güzel bir gelişme var. Onu söyleyeyim size.
Şöyle söyleyeyim, 4 konuda siz ayaklarınızı çok sağlam, güçlü bir şekilde basacaksınız. 4 konuda arkadaşlar. Bu her konu olabilir. Yani 4 tane dileğiniz, isteğiniz gerçekleşiyor. 4 tane ne istiyorsanız. 3 kişi toplanmış, birini ziyarete gidiyorsunuz. O kişiyi o kadar çok, o kadar çok özlemişsiniz ki o kişinin yanına gidiyorsunuz. 3 ya da 4 kişi toplanmış gidiyorsunuz. Bir haber gelecek, ayrı alamet değil yani diyorsunuz. Yani böyle bir haber olamaz yani diyorsunuz. Onu araştırıyorsunuz. O haberin gerçek yüzünü buluyorsunuz. Kim çıkartmış onu bulacaksınız. Burada sonsuzluk sembolü var biliyor musunuz? Yani ilişkisi olanlar ya da yeni ilişki yaşayacaklar, çok güzel bir aşka yelken açıyorsunuz. Sonsuzluk sembolü işareti var. Kum saati var. Belirli bir süre zaman verecek biri size. İşte bunu yapman için, bunu etmen için sana zaman süre veriyorum diyecek ve zaman sürede verecek. Öyle söyleyeyim size. Şöyle söyleyeyim, yelkenleri suya veriyorsunuz. Bu bir değil, iki değil, üç değil. Artık o kişiye kanmayın, o kişiye inanmayın dostlarım. Yani yelkenleri suya vermeyin. Verirseniz daha çok üzülürsünüz. Daha çok kandırılırsınız. Sevginizi, aşkınızı kullanırlar. Yeni bir işe evet diyorsunuz. Uzun zamandır koşturduğunuz bir iş olmamış. Sonradan ne olacak? Evet diyeceksiniz. Yani insanda bir yerden tabii ki başlamak gerekiyor. Çalışmadan da olmuyor. Birine bir borç para vermişsiniz ama bunu alamıyorsunuz geri. Yani niye bilmiyorum ama bu borç parayı geri alamıyorsunuz. Ne yapıp ne edip bunları şikayet edip o paranızı alacaksınız. Kimse de hakkınızı bırakmayacaksınız. 41 yaşında burada bir bayan var. Gözlüklü, esmer bir bayan. Hafif yapılı böyle. Bu bayan sizden bir şey saklıyor. Siz bunu öğreneceksiniz. Yani sizden ne saklıyor, ne gizliyor, bunu gerçek yüzünü öğreniyorsunuz. Çünkü peşinden koşup takip edeceksiniz. Ne yapıyor, ne ediyor öğreniyorsunuz. Şöyle söyleyeyim, 37 rakamı var. 37 yaşında burada bir adam var. Bu adam sizi çok düşünüyor. Gelmek istiyor, gelemiyor. Çünkü sizden çekiniyor, korkuyor ya da hane içinden çekiniyor, korkuyor. Gelemiyor. Böyle bir sıkıntısı var bu adamın, onu söyleyeyim size.
Burada şöyle söyleyeyim, koyu renk giyinen bir adam var. Hep böyle koyu renkler giyiniyor. Bu adam size bir sürprizi var. Koyu renkli giyinen uzun boylu zayıf bir adamın size bir sürprizi var. Bir konuşması olacak aranızda. Özel bir konuşma. Şöyle söyleyeyim, burada kocaman bir kirpi var. Biri dikenlerini, kirpilerini size batırmaya çalışacak. En güvendiğiniz kişi, şok olacaksınız. Yani en güvendiğim kişi de bunu yapıyorsa yani şok oldum diyorsunuz ve şok olacaksınız. Öyle diyeyim yani size. Şöyle söyleyeyim. Burada resmi kurumda bir işiniz var mı? Çözemediğiniz. Sizin olur, çocuklarınızın, kardeşlerinizin olur. Bu durumu bayağıdır çözemiyorsunuz. Koştur, koştur, koştur. Ama bu durumu bir anda olacak. Yani ansızın bir anda bu durumu çözeceksiniz dostlarım. Hayalini kurduğunuz bir iş var arkadaşlar. Bu işleri yapacaksınız el birliğiyle artık. Yani ne konuda hayal kuruyorsanız hayallerinizin gerçek olması için çok güzel gelişmeler var. Onu diyeyim size. Burada sakalsız bir adam var. Hiç böyle bir sakal kullanmıyor. Bu adamın size bir sürprizi var. Ya sizi arayacak sürpriz yapacak ya kapınıza gelecek sürpriz yapacak. Sakalsız, kirli sakalsız bir adam. Elinizi kaldırmış zafer işareti yapıyorsunuz. Güç bende diyorsunuz. Gitgide güçleniyorsunuz. Hem maddi hem manevi anlamda bayağı böyle bir yükselişe geçiyorsunuz. Güçleniyorsunuz dostlarım. Burada büyük bir sır öğreneceksiniz bir kişiden. Yani çok şaşıracaksınız. Yani o sırrı duyunca bayağı böyle bir şok olacağınız bir sır duyacaksınız. Çok kalabalık bir ortama giriyorsunuz. Orada bir seçilme seçme hakkı olacak. Yani bir şeyler böyle belirlenecek iş yerinde. Konum, yer değişikliği olabilir. Şöyle söyleyeyim, birinin gözü nazarı çok değmiş size. Yani bu kişinin gözü, nazarı o kadar çok, o kadar çok değmiş ki. Yani fark etmişsiniz ya zaten kim olduğunu. Ona göre artık o kişiyle böyle bir bağınızı koparacaksınız güzellikle ama gözleri çok değen, renkli gözlü, esmer, kapalı tesettürlü bir bayanın size nazarı değmiş. Onu belirteyim ben size. Şöyle söyleyeyim, 30'lu yaşlarında burada bir adam var. Bayan izleyicilerim, erkek izleyicilerim, bu adam size sıkıntı yaratabilir. İşte, sosyal çevre, alım satım işinde olabilir, serbest meslekte olabilir. 30 yaşlarında biraz kilolu yapılı bir adam, onu belirteyim size.
Dostlarım, hane içinden biri bir iş peşinde koşuyor. O iş olacak gözüküyor. Çocuklarınız, eşiniz olur, anne baba olur, abi kardeş olur. Bayağı bir iş için koşturuyor. O işle alakalı güzel gelişmeler var. Onu belirteyim size. Yani insanın içi kalbi temiz olduktan sonra bence her şey olabilir dostlarım. En azından kötü niyetli düşünmüyorsunuz. İyi niyetli düşünüyorsunuz. Bu çok güzel bir şey. O yüzden iyiler sizi buluyor. Beklediğiniz bir zaman var. Beklediğiniz süre var. Sayılı gün çabuk geçiyor. Ne aylar ne yıllar geçiyor arkadaşlar. M ve S harfi kavga edecek. Siz de buna şahit olacaksınız. İsmine soy ismine M, S harfi alan bu bayan olur, erkek olur. İkisi çok büyük bir kavga edecek. Siz bunları ayıracaksınız. Sallantıda olan bazı işleriniz var. Bunları hallediyorsunuz. Yani bunlar bayağıdır olmamış, sallantıda, bir olacak bir olmayacak, söz ver diye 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 bayağı böyle bir zaman geçmiş. Bunlar olacak, merak etmeyin. Bu zaman az kalmış olmasına. Size doğru koşan biri var. Yani bayağıdır koşmamış koşmamış. Şimdi bu kişi atılım yapıyor ve size doğru koşuyor. Onu söyleyeyim. Size doğru koşan biri var burada. Şu anda şöyle söyleyeyim. Kastamonu, Yozgat, Sivas, Edirne, Lale. Bu harflerle ilgili bir sıkıntınız var mı? Bu harflerle ilgili bir sıkıntınız varsa siz bu sıkıntıyı çözüyorsunuz. Hane içine sizin yatılı bir misafir gelecek. Size bir sürpriz yapacak hem de. Yani iyi ki geldin diyeceksiniz. Böyle güzel bir yatılı bir misafir geliyor ve size bir sürpriz bir şekilde geliyor. Hem de dolu dolu geliyor yani. Kalbiniz boş ama dolacak. Yani kalbiniz boş olanlar, ilişkisi olmayan, yalnız olanlar, kalbiniz yavaş yavaş adım adım doluyor. Siz merak etmeyin. Şöyle söyleyeyim, bağrınıza bastığınız bazı şeyler var. Artık bunları bağrınıza basmayacaksınız. Onları tamamen yok ediyorsunuz, silip süpürüyorsunuz. Kalbinizi, yüreğinizi temizliyorsunuz dostlarım. Yani bu kalbinizi, yüreğinizi temizlemek size çok iyi gelecek. Bazı şeylerden vazgeçip yeniden başlamak, sıfırdan başlamak insanı motive eder, geliştirir. Baktığınız bir şey olmuyor mu, zorlamamak gerekiyor.
Şöyle söyleyeyim, burada 3 tane adam var. 3 aileden mi, 3 arkadaş, 3 sosyal çevre, 3 kişi işten mi? Bunlar sürekli kavga ediyorlar. 3 tane erkek. Bunlar artık kavga etmeyecekler. Yani ne yapıp ne edip aralarını düzeltiyorlar ve artık kavga etmiyorlar. 3 tanesi sihirli kapı açılıyor. Yani çok özel, güzel size 3 tane musmutlu, sizi mutlu edecek, böyle ileriye götürecek, geleceğinizin kapısını açacak 3 tane sihirli kapı var arkadaşlar. Bakalım tabakta neler çıkacak. Şöyle sallayalım. Şöyle söyleyeyim, 2 tane bir yere yerleşmeyi düşünüyorsunuz. İş mi, sosyal çevre, farklı ev mi, oraya yerleşeceksiniz. 2 tane dilek var. Dilekleriniz oluyor gözüküyor. Su gibi akmış. Elini kolunu açmış, dua eden bir bayan var sizin arkanızdan. Bakın bu da tabağınızın içi dostlarım. Bakalım tabakta neler çıkacak. Evet. Burada bakın üst üste birikmiş balıklarınız var. Bakın. Biri burada, biri burada. Sizin kapınızı bekliyor. Üst üste birikmiş dediğim gibi balıklarınız var. Sizin kapınızı dört gözle bekliyorlar. Bunlar gelecekler dostlarım. Çok az kalmış bu balıkları hayalinizdeki dileklerinizi yakalamanıza. Çok karışık bir ortama gireceksiniz. Bakın burada. Bayanlar var, erkekler var, çocuklar var, yaşlılar var. Bayağı böyle bir kalabalık bir ortama giriyorsunuz. Yüzünüze gülüp arkanızdan konuşanları artık tespit ediyorsunuz. Onlarla artık konuşmayacaksınız. Bu işte mi, sosyal çevre, komşularda mı, komşularınız yüzünüze gülüyordur ama bir bakmışsınız arkanızdan dedikodular hurra geliyor yani. Bunları tespit edip bunlarla artık konuşmayacaksınız. Çünkü yoran insanlardan uzaklaşın. Bunu hep diyorum. Sizi kim yoruyorsa onlardan uzaklaşın dostlarım. 3 tane pozitif telefon haberiniz var. Bakalım kimden, nereden gelecek? 3 tane pozitif sizi sevindirecek bir haber. 3 tane. Şöyle söyleyeyim, derdi veren Allah, dermanı veren de Allah. Merak etmeyin, şu an bir derdiniz olabilir, büyük bir sıkıntınız olabilir. Ama dermanı bulacaksınız. Ben buna inanıyorum. Siz de her zaman inanın. Hep umudunuz, hep ümidiniz her zaman olsun dostlarım. Böyle olursa daha güzel yaşarsınız. Şöyle söyleyeyim, 4 hafta içerisinde bir şeyi nokta atışı yakalıyorsunuz. Yani 4 haftalık bir süre var. Dediğim gibi 4 hafta içerisinde çok güzel bir şey yakalıyorsunuz. Bakalım ne yakalayacaksınız 4 hafta içerisinde.
Sürekli yalan söyleyen bir bayan var size. 3'ün üstüne 5 katıyor, 10 katıyor, 20 katıyor. Bazı konuları çeviriyor, saptırıyor. O şekilde size getiriyor. Ben bu kişiye nasıl güveneceğim diyorsunuz. Ve artık bu kişiye güvenmeyip arkadaşlık artık kurmayacaksınız. Yani böyle olmaz diyorsunuz. Artık arkadaşlık kurmuyorsunuz dostlarım. Arkadaşlar siz bir şey için eğitim alacaksınız. Yani iş için mi, farklı bir şey için mi? Eğitime gidiyorsunuz. Yani eğitim her zaman iyidir arkadaşlar. Elinize belgeniz olsun, kursa gidin. Her şeyi yapın yani imkanınız varsa. Burada bir mülakata katılıyorsunuz. Siz olursunuz, ailenizden biri olur, iş görüşmesi var. Umarım işe girmek isteyen herkes işe girer arkadaşlar. Çok yorgunsunuz. Yani hiç yorgunum, hiçbir şey yapasım yok, halim yok diyorsunuz. Bir vitaminlerinize bir baktırın arkadaşlar. Niye böylesiniz? Niye halsizlik var sürekli? Bir şey mi tetikliyor? Sağlığa zararlı bir şeyler mi tüketiyorsunuz? Ondan da olur. Yani mesela sağlığa zararlı bir şeyler içiyorsanız onlar baş ağrısı da yapar. Yani yoğun baş ağrısı yapar hem de. Bir şeyleri çok tüketiyorsunuz ama bu size zarar veriyorsa bence bunu kesin derim. Ben fikrimi diyorum, sizin kararınız ama bir şeyleri çok fazla tüketmek de iyi bir şey değil. O size gerçekten zarar verir, üzer sizi. Burada şöyle söyleyeyim, 60 yaşlarında bir bayan var. Bu bayan size çok dua ediyor. Yani 60'lı yaşlarında bir bayan var. Anneniz olur, anneanneniz, ablanız olur. Teyzeniz, yengeniz olur, size çok dua ediyor. Babaanneniz olur, çok çok dua alıyorsunuz. Yürüdüğünüz yolları tekrardan yürüyorsunuz. Yani geçmişe döneceksiniz ama kendiniz isteyerek, bilerek döneceksiniz. Ama bunlar sizi üzecek. Neden geçmişe takılıyorsunuz ki arkadaşlar? Bu sefer daha üzüleceksiniz, daha yıpranacaksınız, önünüze bakamayacaksınız. Yani geçmişe takılan insan önüne hiçbir zaman bakamaz. Yani geçmişe takılıp kalmayın. Geçmişe sünger çekip artık önünüze bakın dostlarım. Bir konuda artık pes ediyorsunuz. Yani ben artık bunlarla uğraşamam, sıkıldım, bunaldım diyorsunuz. Artık bir konuda pes ediyorsunuz ve vazgeçiyorsunuz. Böylesi daha hayırlısıymış demek ki diyorsunuz. Serbest meslek ticarete uğraşabilirsiniz. Artık evden bilgisayar başı çalışabilirsiniz. Yani yoğun bir iş temposu içerisine girebilirsiniz. Çok sıkılmışsınız. Yani farklı bir yere gitmek istiyorum, gezmek istiyorum, tozmak istiyorum, bunaldım. Yani farklı yerlere gidip yeterince bir oksijen almak istiyorum diyorsunuz. Yani yenilikler istiyorsunuz hayatınızda. Hep aynı aynı monoton monoton sıkılmışsınız.
Şöyle söyleyeyim, geçmişte sizi üzen kişi şu anda bin pişman durumda. Bu sizin çekmiş haliyle kulağınıza gelecek. Onu belirteyim size dostlarım. Evet arkadaşlar, genel kahve falı yorumunuzu yaptım. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın dostlarım.